Ay, eğer şöhret şöhretle o sinir kadının ben olduğumu anlarsa babanın kanalına hayatta film filan yapmaz. Adamcağız kendini aşağılanmış hissedecek. Bu yüzden de rezil olacak. Ay, şimdiye kadar babana yaptığım en kötü şey bu.
Neden eve dönmüyorsun o zaman?
Dilara, babanla ilk romantik randevumuz bu. Mahvetmek istemiyorum.
Eğer ünlülere nasıl davranacağını bilseydin, başına bu gelmezdi Melek.
Aman anne.
Görgü kurallarını öğrenmen lazım. Ah! Sertap Hanım, yeni albümünüz süper.
Çok iyi düşünmeliyim ve karar vermeliyim. Şöhret şöhretliğinin beni yemekte tanımaması lazım. Yani kıyafetimi değiştirmem lazım. Rukiye ne?
Ne?
Ne zaman çıkıyorsun sen oradan?
Özal'a mı oy vereyim? Necdet Calp'a mı karar veremedim bir türlü.
Sen o çıkarsana o peruğunu. Senin nişanlın var. Hadi.
Ay saçımı bırak.
Hadi diyorum sana.
Aman Allah. Ay çekiştirme beni.
Ya Rukiye nine, ben senin torununum, hadi.
Ay, ay Sevda'yla Hande gibi olduk. Çekiştirme.
Siz onların kusuruna bakmayın. Ünlülerin önünde nasıl konuşacaklarını bilmezler de.